Hmm, dur annemi arayayım. Alo anne.
Efendim oğlum?
Şey, e, bize marketten neler gerekiyor?
Oğlum bir tavuk alacaksın.
Tamam.
Bir ketçap,
Bir ta- aha, tamam.
bir de sosis varsa alabilirsin.
Tamam.
Unutma ama, tamam mı?
Tamam.
Ketçap, sosis ve tavuk.
Ee, kaç lira, kaç liramız var?
Ben sana yüz lira verdim. İnşallah yeter.
Tamam, hadi bay bay.
Hadi hoşça kal.
Hmm. Ee, şuradan bir tavuğumu alayım. Bir tane de sosis demişti. Ve ketçap. Şimdi bu beş liraymış. Şimdi sosis de on beş liraymış. Tavuk da yirmi beşmiş. Ya. Hemen sepetimi sepeti alayım şuradan. Sepetimi koyayım. Evet. Bu zaten, zaten tavuk yirmi beş liraydı. kırk beş lira satıyor. Ya bu da çok güzel bebekler varmış. Çok beğendim. Bir telefonumu koyayım. Hemen buradan Pepe varmış. Pepe'yi istemem ben. Çok güzel bu. Bunu da ve bunu da. Su yağmıyor. Annem bunu istememişti ama param yeter mi hiç bilmiyorum. Evet, bu bunun fiyatı e, otuz beş liraymış. Oha.
İyi vallahi Uğur.
Bu, bu biraz ucuzmuş.
Uğur, bir şey soracağım sana.
Çünkü bunun fiyatı yirmi lira, örümcek adamın fiyatı on lira.
Geçen sana bir altın muhabbeti yaptık ya. Senin yakın zamanda bir onu kullanma durumun var mı?
Tamam. O zaman tam olarak e, yetmiş liram gidiyor ve e, birazcık daha şeyler alabileyim. An aa, bak annemin hayal ettiği tencere ve hayal ettiği neydi?
E, gönderme. Aldın mı? Sen mısın senin? Vay arkadaş. Ben senin elinde şeyi sandım.
E, neyse. Tepsi tepsi.
Ama elinde altın.
E, tava tam olarak e, beş lira, bu on.
Arabayı verdi gibi herhalde. Vallahi Uğur altında şöyle fayda yok.
E, sıra.
Herhalde görmüşsün Mersin'de
Çok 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 ucuzmuş ya bu bir lira. Tamam. O zaman koyayım.
Herkes anlat. Adam yani şeyde çalışıyormuş, limanda
Aa bak muz, muz, muz. Pizza.
alırsan böyle ufak ufak.
Aa su.
Arkadan biraz önce Arama yap da gel dedi ya. İşte
Hmm. Oo. Telefonumu inşallah da unutmam. Hamburger ekmeği ve marul mu? Ay ya anneme, anneme çok gerek bundan. Şuradan e, bir dondurma, peynir, e, uç, uçak, e, bu, bir de bu, bir de Lego alacağım. Hemen şunu. Ay püf, bozuldu. Neyse bir şey olmaz. Şunu o yapayım. Şunu, şöyle yapayım. Marketçi bey bunlar kaç lira tuttu?
Şimdi hesaplıyorum, bir dakika Batuhan Bey. Bunlar iki yüz yirmi beş T L tuttu.
Aa, tüh, ama o kadar param yok. Acaba annemden bir isteyeyim. Alo anne.
Efendim oğlum.
Ee, bana yüz yirmi beş lira daha gönderir misin?
Neden oğlum, yüz lira vermiştim. O para yetiyordu alacaklarına.
Ee, ama onlar tam yüz, yüz yirmi beş liraymış.
yüz yirmi beş lira mıymış?
Hı hı.
O zaman benim sana yirmi beş lira vermem lazım.
yüz yirmi beş.
Ama yüz verdim zaten.
Bir yüz yirmi beş daha gerekiyor ama.
Oğlum bu marketçi seni kazıklıyor olmasın?
Ben de bilmiyorum. Verir misin yüz yirmi beş?
Ben bir geleyim olmadı. Bu çok yanlış bir hesap.
Yok gelme, gelme sen bana gönder. Ya da karate kartımı gönder.
Sen eminsin değil mi fiyatlardan?
Evet eminim.
Tamam gönderiyorum. Hay Allah.
Benim karate kartımı gönder.
Tamam.
Sen kendi paranı gönder.
Tamam oğlum tamam. Ne kadar pahalı markete gitmişsin ya.
Hı.
Gönderiyorum. Hoşça kal.
Bay bay.
Bay bay.
Ya araba. Araba almak istiyorum bir de.
Bu arabalara paran yetmez küçük. Senin paran yoktur o kadar. on tanesi kaç para sen biliyor musun?
Kaç?
beş yüz T L.
Oo, benim kredi kartımda kaç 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 lira var? Beş binlerden.
Kaç para?
Beş binlerden.
beş bin nerede mi?
Hı hı. Para.
Sen doğru söylüyorsun değil mi? Parayı senin okuma yazman var mı?
Yo, ben sayıları biliyorum.
Sadece sayıları biliyorsun. Belki yanlış biliyor olmayasın.
Harfleri bilmiyorum ama.
beş bin değil Roya, beş liradır.
Vallahi beş bin. Sana doğru söylüyorum ben.
Tamam, parasını vereceksen al. Hangisini istiyorsun?
Bak bu çok güzel, polis testleri falan çıkarıyordu ama şu an pili yok.
İkisini de alacağım.
İkisini mi?
Evet.
Bana bak, beni kandırmıyorsun değil mi?
Kandırmıyorum.
Tamam, ben şu kredi kartına bakacağım. Biri beş yüz T L, biri üç yüz T L, kaç lira etti?
Ha, sekiz yüz.
Öyle bakalım. Tamam, doğru söyledim. Demek ki biliyorsun.
Ya her şeyi aldım. Hmm, Ama annem izin vereyim mi kızar mı hiç bilmiyorum. Bir annemi arayayım. Alo anne.
Efendim oğlum.
Markette bir sürü şey aldım. Bırakmalı mıyım?
Bir sürü şey mi aldın?
Evet.
Oğlum ben sana sadece tavuk, sosis bir de ketçap al demiştim.
E ama eğer her şeyi alırsam ne yapayım?
Ama oğlum her istediğimizi alamayız biliyorsun değil mi?
Aa, evet anne, doğru söylüyorsun.
Hemen o aldıklarını bırak oğlum. Sadece ihtiyacımız olan şeyleri al, tamam mı?
Tamam ama benim canım çok, üç tane bebek, dört tane bebek var.
Hayır. O zaman şöyle yapalım. Sadece bir tane beğendiğin oyuncağı alıyorsun. Diğerlerini iade ediyorsun. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Tamam. Hadi hoşça kal.
Bay bay. Marketçi amca e, şey e, şu şeyleri, birkaç şeyleri vermeliyim.
Ne oldu şimdi ya? Hayır, bence verme. Aa, hayır, hayır.
İzin vermedi.
Ya olmaz olmaz, bir şey demez. Kartı ver lütfen.
Hayır maalesef.
Sadece anneni söyleyip mi alacaksın ya? Olmaz, her şeyi al, bunları da al lütfen. Hayır.
Hayır, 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 hayır.
Lütfen bir şeyler daha koy, bu çok az para.
Şimdi bunları alacağım. Ee, bir de bir e, şey,
Şimdi versem...
e, hayır.
Lütfen lütfen bunu da al, bunu da al. Lütfen bunları da al, lütfen bunları da al.
Hayır, telefonumu alıp gidiyorum ya.
Gitme lütfen, kaçma. Sonra her şeyim elimde kaldı. Müşteriyi de kaçırdım, of.